Fethiye Halkların Demokratik Partisi'ne yapılan kitlesel saldırıların son adreslerinden birisi oldu. Parti binasının açılışının yapılacağı gün HDP tabelasının asılmasına tepki gösteren kalabalık bir grup binaya saldırdı. Saatler süren olayda ortaya çıkan görüntüler Türkiye gündemine oturdu. Daha önce de HDP binalarına ve partinin seçim çalışmalarına yönelik saldırılar olmuştu. Ancak bu seferki saldırıyı öncekilerden farklı kılan bir durum vardı. Partinin tabelası yaklaşık 2000 kişilik saldırgan grubu engellemek için kaymakam, belediye başkanı ve emniyet müdürü kararıyla indirildi. Kaymakam göstericilere tabelayı indirip Türk bayrağı asacağına dair söz verirken belediye başkanı da tabelayı indirmek boynumuzun borcu diyerek gerekli talimatı verdi.
Aslımız var ya, merdivenli olan. Hemen oraya gönder, tamam. Bak.
İndirilen tabelanın yerine Türk bayrağı asıldı. HDP tabelası indirildi ama ilçedeki gerginlik sona ermedi. İlerleyen günlerde parti binasına yönelik saldırı girişimleri devam etti. İlçe sakini Kürtlere yönelik de linç girişimleri başladı. Kürtlerin iş yerlerine saldırıldı, sahibi Mardinli olan bir pastanenin iki şubesi talan edildi. Üstelik bu kişinin HDP ile hiçbir ilgisi yoktu.
Hiçbir alakamız olmayan, hiçbir şeyimiz olmayan, işte bir binaya yapılmış bir büro. Benim hiçbir alakam yok.
HDP yöneticilerinin büyük çoğunluğu ilçeyi terk etmek zorunda kaldı. Güvenlik gerekçesiyle görüntü veremeyen HDP ilçe başkanı Zekeriya Çaylı yaşananları İMC TV'ye anlattı.
Emniyet müdürü olsun, kaymakam olsun, çeşitli merciler olsun hepsiyle görüştük. Bu konularda uyarılarımızı yaptık ve dedik ki yani bunu önleyin. Aslında baştan çok rahat önlenebilir. Çünkü yapan insanlar belli. Bu mesafeyi rahat rahat yürütüp yasal bir kortej halinde oraya kadar gitmelerini sağlayıp orada da parti binasının önünde kadar varıp vardırıp insanları galeyana getirmenin bir anlamı yoktu. Orada da işte kahramanlık yapmaya başladılar. İşte emniyet güçleri taviz verdikçe bu güruh daha güçlendi. Taviz verdikçe güruh kendisini buranın sahibi zannetmeye başladı. Ve dolayısıyla da orada işin kolayına kaçıp tabelayı onlara hediye edip ve böylece de bir onlara fetih edası yaşatmak istediler. Aslında biz bu şeyler, hedef göstermeler başladığından beri hissediyoruz. Yani ensemizde bunların bir güruh halinde toplanacağını. Çünkü başka illerdeki arkadaşlarımız da var. Onlardan da işte çeşitli haberler geliyor falan. Belli aynı şekillerde geliyor. Fethiye'deki biraz daha tabii farklıydı. Arkadaşlarımızın birçoğunu şehir dışına çıkardık. Çünkü açık tehdit altındalar.
Özel bir hastanede çalışan HDP yöneticisinin de işine son verildi.
Hakikaten bu işlere kalkışanların utanması lazım. O doktor arkadaş burada birçoğunu da iyileştirmiştir. Ve Fethiye'nin ve hatta Muğla civarında en iyi beyin cerrahlarından bir tanesidir. Hani yüzlerce insanı burada yeniden hayata döndürmüştür. Doktora kalkan elleri, doktora yönelen tehditleri hastaları herhalde nefretle kınıyordur. Ve yani böyle bir insana bile bu tehditlerin yöneltilmiş olması utanç verici.
İlçedeki gerginlik devam ederken yaşananların büyük oranda sosyal medyada örgütlendiği anlaşıldı. Sosyal medyada HDP karşıtı gruplar oluşturuldu, saldırı çağrıları yapıldı. HDP binasının açılacağı gün PKK militanlarının otobüslerle Fethiye'ye geldiği, kentte PKK bayraklarının dalgalanacağı, parti binasının önünde Türk bayrağı yakıldığı, HDP tabelasının yeniden asılacağı gibi spekülasyonlar yaygınlaştırıldı. Olayın üzerinden günler geçmesine rağmen tansiyon düşmedi. Sosyal medyada örgütlenen gruplar her gece Kürtlere ait işyerlerine saldırı girişimlerinde bulundu.
PKK ili değil. Burası Fethiye.
Çevre illerden takviye polis güçlerinin gelişiyle saldırılar büyük oranda önlendi.
Fethiyelilerin büyük çoğunluğuysa saldırıların yanlış olduğu görüşündeydi.
Vallahi normalinde yapılması gereken ama yanlış olan bir şey. Çünkü herkesin seçme seçim özgürlüğü var.
Vallahi aslında yapılanların çok doğru olduğunu ben düşünmüyorum. Demokratik bir ortamdan bahsediyorsak herkes özgürce fikrini beyan etmeli. Eğer legal bir kuruluşsa o da bürosunu açabilmeli.
Fethiye neden gergin? Bu siyasi partiler. Şimdi adamlar oraya bir tabela asıyor, asabilirler. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti kabullenmiş bir parti. Onlar da doğuda da vardır şeyleri asmışlardır. CHP'nin de, AK Parti'nin de bilmem ANAP hepsinin vardır. Onlar da normal şartlarda asacaklar buraya.
Bu tepkinin sebebi ne? HDP'yi burada istemiyor mu Fethiyeliler?
Ya aslında öyle bir şey yok da yani öyle bir şey yok ortada aslında ama öyle bir izlenim vermeye çalışıyorlar.
Siz de karşı mısınız?
Herkesin demokratik hakkı. Ama böyle şeyler olsun istemiyoruz biz.
Vallahi gergin olmaması bir gerekiyor. Neden gergin olmaması gerekiyor? Bizim Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız diyor ki dağdan inin, şehirde görev yapın, şehirde siyaset yapın diyor. Bizim Fethiye'nin insanı da bunu yapıyor. Bu yanlış bir harekettir.
Demokratik bir ülkedeyiz ama demokrasiyle yönetilmediğimiz için olan olaylar bunlar.
Şimdi devletin verdiği bir hak bu. Yani bunu bu şekilde yapmanın anlamı yok.
Olaylar olmasa daha iyiydi ama yaşandı yani, yapacak bir şey yok.
Hep beraber kardeş gibi yaşamamız gerekirken bu olayları yarattılar. Bunda siyasetçilerin oyunu var zaten. Yani kesinlikle Fethiye'deki siyaset yapan adamların hatası.
1992'de yaşanan olayları hatırlatan Fethiyeliler de vardı. 92'de Fethiyeli bir askerin çatışmada hayatını kaybetmesi sonucu Kürtlere yönelik saldırılar başlamış ve 3 kişi hayatını kaybetmişti. İlçede adeta sıkı yönetim ilan edilmişti. Bu olaya işaret eden bazı Fethiyeliler son olayların sorumlusunun da HDP ve Kürtlerin ilçedeki varlığı olduğunu savundu.
Fethiye biraz milliyetçi. Şey yapmaz, yabancıya pek şey yapmıyor. Ne bileyim 92'deki olayları belki bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Fethiye'de bazı şeyleri kaşımayacaksınız.
Ya önceki olaylardan dolayı, yani önceki 92'deki asker şeylerinden dolayı tepkililer herhalde, onun için yapıyorlar.
Gitgide yayılıyorlar. Onların doğuda yeni bir parti kurması istemiyorlar. Onun için engellemeye çalışıyorlar.
Gerginlik yaratmaya çalışıyorlar sadece. Gergin değil. Fethiye hiçbir zaman gergin olmadı ki.
Kim gerginlik yaratmaya çalışıyor?
Açılış yapmaya çalışan arkadaşlar.
Normalde doğudaydı. Doğudan buraya kadar geldi. Yani insan kendi içimizde olmasını istemiyor millet. Ondan öyle.
O gün verilen tepki normal, haklı bir tepki mi sizce?
Evet, evet.
Neden?
O bende kalsın. O bende kalsın.
Öyle mi?
Evet.
Bilmiyorum, bunlar açılış yapmasa bir şey yoktu. Açılış yapınca yani kaç gündür burada bunlar böyle lefa asılıydı ama açılış yoktu. Açılış yapınca ayaklandılar. Normal sessiz dursalar bir şey yoktu herhalde.
Ama demek ki Fethiye'yi de gerdiler. Fethiye'nin de bu saatten sonra sabrı kalmamış demektir ki yani.
Saldırıdan sadece bir gün sonra MHP tabanına hitap eden şarkıcı Mustafa Yıldız Doğan'ın ilçede konseri vardı. Konser sonrası bir gerginlik olacağına dair duyumlar şehirde dolaşırken konsere katılanlara provokasyona gelmemeleri yönünde çağrı yapıldı. Fethiye'deki MHP'li siyasetçiler de saldırıyı kınayan açıklamalarda bulundu.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak hiçbir zaman kaostan, kargaşadan medet ummuyoruz. Sokakta, karanlık sokaklarda hiçbir zaman işimiz yok. 12 Eylül öncesinde Türkiye bunları çok acı şekilde yaşadı ve bunun bedelini biz milliyetçiler olarak ödedik. Şimdi yeniden bir bedel ne kendimiz ödemek istiyoruz ne de toplumumuza, milletimize ödetmek istiyoruz. Devletin askeri var, polisi var, hakimi var, savcısı var, kaymakamı var, valisi var. Yani bugün sokakları bizim kontrol etmek gibi bir görevimiz yok. Onlar kontrol edecekler.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz Fethiye'de huzur ve güven ortamının devamlılığı konusunda çok ciddi gayret sarf ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi bu olayların hiçbir yerinde değildir. Bu olayları sadece önlemeye, insanları yatıştırmaya, telkin etmeye çaba göstermektedir.
Saldırganların arasında CHP'lilerin de bulunduğu yönündeki iddiaları CHP Belediye Başkan adayı yalanladı.
Hayır hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. Ayrıca da maalesef toplanan çocuklarımız toplandı zaten 15 ile 25 yaş arasında. Kesinlikle CHP'ye böyle bir çekilmesi mümkün değil.
Gözlerin yöneldiği bir isim de Fethiye Belediye Başkanı Behçet Saatçı'ydı. Saatçi hazırladığı Türkçe-Kürtçe afişle partisinin MHP'nin tepkisini çekerek ihraç edilmiş yerel seçimler için bu kez Demokrat Parti'den aday olmuştu. Saldırı günü yaptığı açıklamalarla olayların büyümesine sebep olarak tepki çeken Saatçı'nın oylarını artırmak için kentteki öfkeyi kışkırttığı iddia edildi.
Ve pazar günkü olayların başına bir kahraman edasıyla geçti. Tamam, bu şu anlamada gelebilir. Bizim üzerimizden köpürtülen ırkçı oyları kendisinde konsolide etmeye çalışmış olabilir. Bu amaç mutlaka vardır. Ama ona da bir yarar olmadığı çok açık. Çünkü aynı kitle gitti onun afişlerini yırttı. <laughs> Yani herkes böyle bir amaç içinde olanlara için söylüyorum. Ayağını denk alsın. Çünkü bunlar herkesin ayağına takılır. Herkesin başına çorap örer.
Fakat Fethiye'de birileri bir oyun oynamakta. Fethiye'yi provoke etmekteler ve bundan da siyasi rant elde etmeye çalışmaktalar. Bunu da tüm saygıdeğer Fethiyeliler biliyor zaten.
Bir siyasi partinin anayasal haklarının, siyasi partiler yasasıyla elde etmiş olduğu haklarının, toplumsal meşruiyetiyle elde etmiş olduğu haklarının tabelasını indirip, bayrağını indirip buraya marifetmiş gibi Türk bayrağı astılar ve bildiğiniz bölücülük yaptılar burada. Ne demek boynumun borcu o tabelayı indirmek buradan? Bu cümleyi söyledi. Biz kulaklarımızla duyduk yani söylediğini. Yok efendim kitle yatıştırmak içinmiş vesaire. Kimdir belediye başkanı ya? Belediye başkanı burada anayasadan üstün müdür? Bu ülkenin yasalarından üstün müdür?
Fethiye'deki gerginlik gün geçtikçe azalsa da ilçede yaşananların etkileri uzun süre daha hissedileceğe benziyor.